Selamun aleyküm arkadaşlarım. Videom yarım kaldı. Onu size anlatacağım. Şimdi bu 72'den başladım ben bu yeleği. Böyle bakınız. 72. Tekrar çekiyorum. Böyle alttan başladık. Şimdi sırtını döndürüyoruz. Bu şekilde alt taraftan başlıyoruz örgümüze. Buraya kadar örüyoruz. Burada 72. Buranın sayısı da 72. Bunun adı da Efe yeleği. Ata yeleği de denilebiliyor. Ondan sonra şuradan şurası var ya canlarım. Buradan da 22 miydi? Burası da bakayım. Heh. Buradan da 22, buradan da 22, buradan 12 kesiyoruz. Şu boyun kısmını. Şöyle şuralardan da kesiyoruz. Bunların sayısı dur bakalım 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 kesiyoruz. Düğme yerlerini buraya kadar yapıyoruz canlarım. Ondan sonra şöyle göstereyim ki iyi anlayasınız. Bu içinden yalnız bak buradan şu şekil var ya, bu şekil iniyorsunuz. Burada dikiş yok. Buradan kesiyorsunuz ya, dikme yok. Ama şu yan kısımlarından içten alaraktan böyle kolay bir dikiş yapıyoruz. Şu şekil. Bu şekil. İnşallah ben de bu beyazını başladım da bitirmeyi düşünüyorum. İşte böyle canlarım. Yani bu erkek yeleği oluyor. Yani yapmayı düşünen arkadaşlarımız yapabilirler. Yorumda anlamadıklarınızı da yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Destekleyin beni. Daha çok videolar çekeceğim. İnşallah daha değişik böyle patikler falan yapmayı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Tüm takipçilerimden Allah razı olsun. Emeği geçenlerden tekrardan da Allah razı olsun. Herkese selamlar diliyorum. Hoşça kalınız.